Şu anda yayında olan bir reklamım yok. Saçlar sakallar istenirse kesilebilir. Nihayet bitti ya. Aman işin yoksa başını sonunu kes de WhatsApp'tan gönder şimdi. Üf, zaten internetim yok. Ucu ucuna idare ediyorum diye YouTube'dan video izlemiyorum. Alo Nihan Hanım. Şimdi bitti. Tanıtım videomu da çektim. Şimdi gönderiyorum WhatsApp'tan. Ya tabii senaryo beş sayfa olunca haliyle ezberlemesi uzun sürdü. E bir de çekim düzenini hazırlamak, e, boş duvar önü için koltuğu çekmek falan derken.
Onur Bey, şimdi haber geldi, proje iptal olmuş.
Aa, neden?
Yönetmenle görüntü yönetmeni anlaşamamışlar Onur Bey.
Hadi ya, üzüldüm şimdi.
Sizi de boşu boşuna yorduk Onur Bey, kusura bakmayın.
Ziyan yok.
Vallahi Onur Bey, o kadar da uğraştınız.
Olsun. Olur böyle şeyler. Ego savaşları nedeniyle iptal edilmeyen bir projede görüşmek dileğiyle.